Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2024 All Star bu akşam ekranlara haftanın 3. dokunulmazlık oyunuyla gelecek. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın 3. adayı kim olur? Bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ondan önce dün akşam kazanan kırmızı takım oldu. Mavi takımdan önceden de tahmin ettiğimiz gibi aday olan isim Özgür oldu. Sizce Özgür aday olmayı hak etti mi? Yeni bölüme geldiğimizde ise fragmanda bayağı bir olayların yaşandığını görüyoruz. Ve fragmanın başında Merve'nin röportaj verirken ağladığını da görüyoruz ki seremonide Yunus Emre, Nefise ve Merve'ye karşı bir şeyler söylüyor. Sizler Yunus Emre'ye hak veriyor musunuz yoksa sizce haksız mı? Üçüncü dokunulmazlık oyununa geldiğimizde ise parkurun havuz engelinden oluştuğunu görüyoruz. Açıkçası dün dediğim gibi tekrardan bence atış hangi takıma bakarsa %100 o takım kazanıyor ve hangi takım atışı daha çabuk çözerse o takımın kazanacağını düşünüyorum. Fakat büyük ihtimalle bence bu akşam kazanan mavi takım olacaktır. Mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan aday olan isim büyük ihtimalle Yunus Emre olur. Fakat olası bir durumda mavi takım tekrardan kaybederse ben Batuhan'ın aday olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, iyi günler.